Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Meclis Genel Kurulu tarafından yirmi iki Şubat'ta oy birliğiyle kabul edilen Dernekler Yasası'nı yeniden görüşülmek üzere meclise iade etti. Akıncı iade gerekçesinde yasanın yedi farklı maddesinde anayasaya, uluslararası sözleşmelere ve Avrupa Mahkemesi içtihatlarına aykırı düzenlemeler olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanlığı Basın Bürosu'nun açıklamasına göre Akıncı'nın iade gerekçeleri arasında dernek kurma, dernek kapatma ve derneklerin denetimine ilişkin düzenlemeler öne çıkıyor. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı meclise gönderdiği iade yazısında derneklerin mahkeme kararıyla kapatılmasına yönelik düzenlemenin yeterince açık, anlaşılabilir ve öngörülebilir olmadığına dikkat çekerek bu durumun Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yaklaşımlarıyla bağdaşmadığını belirtti. Akıncı dernekleri denetleyecek müfettişlere aşırı yetkiler tanındığını da ifade etti. Derneklerin önceden izin almaksızın kurulabileceğinin gerek anayasa gerekse uluslararası sözleşmelerle teminat altına alındığını vurgulayan Akıncı, yeni yasada dernek kurma özgürlüğüne keyfi müdahalenin yolunu açan maddelerin gözden geçirilmesini istedi. Cumhurbaşkanı'nın iade gerekçeleri arasında kaymakamlar tarafından derneklere para cezası kesilmesini öngören madde de yer alıyor. Akıncı derneklere yazılı ikaz yapılmaksızın para cezası kesilmesini doğru bulmadığını ifade etti. Cumhurbaşkanı Akıncı yabancıların dernek kurmasını ve derneğe üye olmasını zorlaştıran maddenin de uluslararası sözleşmelerin düzenlendiği örgütlenme özgürlüğüyle bağdaşmadığını dile getirdi.